Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Biz bugün Fatih Selim'le ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Fatih Selim'le baba oğul günü yapacağız. Ve gidip biraz eğleneceğiz. Hazır mısın eğlenmeye Fatih Selim?
Evet. Evet.
Hadi bakalım o zaman gidelim, arabamıza binelim. Biz şimdi AVM'ye geldik. Şimdi buradan nerelere gideceğiz bakalım.
Önce nereye gidelim?
Nereye gidelim? Kardeşin ihtiyaçlarını mı alalım? Yemek mi yiyelim? Yoksa oyun alanına mı gidelim? Bence ilk önce oyun alanına gidelim. Ne dersin? Olur mu? Tamam o zaman. Evet, bowling'e geldik. Hadi ilerle bakalım, koş. Koş Fatih Selim. Bizim sıramız kaç numaraymış? 3 numara. 3 numara nerede Fatih Selim? İlerleyelim. Burası bizim yerimiz. Evet arkadaşlar, Fatih Selim hemen başladı bile. Çantanı çıkarmak istemez misin? Çantanı koy kıyıya. Toplarımız buradan geliyor. Fatih Selim alıp bunları atacak. Bakalım skor ne olacak? Skoru çok merak ediyorum. Evet. İlk önce ben atacağım yalnız. Fatih Selim, ilk önce ben atacağım. Tamam mı? İlk önce ama sıra bende. Benim ismim yazıyor.
Niye?
İşte benim ismim yazıyor. Sen şimdi al bakalım, beni çek. Tut bakalım. Böyle. Beni çek, tamam mı? Ben şuradan kırmızı topu alsam. Bak kırmızı topu aldım Fatih Selim.
Tamam arkadaşlar.
Atıyorum.
Şu an atıyor.
Bir tane kaldı. Şimdi ben yine atıyorum arkadaşlar. Bakalım vurabilecek miyim? Yok, olmadı, atamadım. Fatih Selim için hazırlandı. Hızlı bir şekilde Fatih Selim. Evet, Fatih Selim biraz daha iyi gidebilirdi ama şöyle topumuz gidiyor. Şöyle parmaklarını geçiriyorsun. Buraya da baş parmağını geçiriyorsun. Evet. Çok hızlı bir şekilde bak, eline böyle atacaksın babacığım. Bak böyle bu şekilde fırlatacaksın. Hadi topların üzerine doğru. Evet, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadaşlar ben Fatih Selim'i yeneceğim herhalde. Fatih Selim ne dersin? Aa, bir tane daha devirdi. Gel bakalım Fatih Selim. Sıra bende. Atıyorum. Hepsini düşürdüm. Gördün mü Fatih Selim? Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın, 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 bakın.
Evet, topumuz gidiyor. Evet, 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 evet. 3 tane kaldı Fatih Selim. Al bakalım topunu. At bakalım. Evet arkadaşlar, Fatih Selim yine atıyor. Top nereye gitti? Karavana. Bu seti ben aldım.